Merhabalar çocuklar. Ee, üçüncü ünitemize sizlerle birlikte geçiş yapıyoruz. Ee, üçüncü ünitemizde insanlar, yerler ve çevreler e, başlığı altında yer alıyor. Yani biz burada insanları, insanların yerleşimlerini, insanların çevreye etkisini, çevrenin insanlara etkisini göreceğiz. Ee, ilk önce bu e, birinci dersimizde eski insanların daha çok nerelere yerleştiğini, günümüzdeki insanların ise daha çok nerelere yerleştiğini birlikte inceleyeceğiz. Ve yerleşim seçme konusunda bazı ortak noktaları ve de- değişimleri sizlerle birlikte burada irdeleyeceğiz. İlk önce ilk çağdan, yani yontma taş çağından başlayacağız. Taş devri diye tabir ettiğimiz dönemden başlayacağız. Resme baktığımızda zaten taş devrinde insanların daha çok nereye yerleştiğini görüyoruz. Mağaralara yerleştiklerini görüyoruz. Ama her mağaraya mı yerleştiler? İşte orası soru işareti. Birlikte bakalım. Ee, insanlık tarihine ait ilk bilgiler yontma taş dönemine aittir. Ve havalar soğuk olduğu için insanlar genelde e, mağaralarda ya da ağaç kovuklarının içerisinde, büyük ağaç gövdelerin içerisinde yaşadılar arkadaşlar. Yani insanların yaşamasını iklim etkilemiştir. Bakın, daha insanlar kendini keşfetmemiş, doğayı tam keşfedememiş. Doğa ne derse yapmak zorundalar. Yani doğaya müdahale edemedikleri için iklim insanların yerleşmesini etkilemiştir arkadaşlar. Ve ilk insanlar, bakın bir balık avlayıcısı, bir geyik avlamış. Görüyorsunuz teyzemiz çiçekleri topluyor burada. Bunlar da pişiriyor. Dikkat edin, kendi üretimleri yok. Doğada ne varsa onu alıyorlar. Yani yontma taş devrinde insanlar tüketici bir toplumdu. Üretici değillerdi. Doğada ne varsa onu hop hop yiyorlardı. Av, bir av sahnesi görüyorsunuz. Balık avlamaları. Yani insanlar ne yaptı? Avcılık yaptılar. Ee, arkadaşlar e, resimlerde daha çok e, şöyle söyleyelim. E, avcılık yapan erkekler, e, tarım yapansa, yani toplayıcılık yapansa kadınlar oluyor. Yani tarımdan kastım şu, tarım başlamadı tabii ki o dönemde. Doğadaki çiçekleri topluyorlar. Yani doğada kendiliğinden biten ısırgan otunu toplayıp evinde yemek yapıyor mesela. Tamam. O dönemde erkekler avcı, kadınlar toplayıcıdır. Kendi aralarında böyle bir iş bölümü var. Ve insanlar, o dönemdeki ilk insanlar e, her mağaraya yerleşmediler. Dersin başında da demiştik ki acaba her mağaraya mı yerleştiler? Hayır, her mağaraya yerleşim yok. Av hayvanlarına ve meyvelere, yani toplayıcılık ve avcılık yapılabilecek yerlere, mekanlara, yakın yerlere taşındılar. Her mağarayı kullanmadılar. Bakın bu Karain mağarası. Anadolu'da e, ilk yerleşimin olduğu mağaralardan birisi Antalya Karain mağarasıdır. Avrupa'da da arkadaşlar ilk yerleşim yerlerinden birisi Büyükçekmece tarafındaki e, Yarımburgaz mağarasıdır. Bilginiz olsun. E, o çevreye gidiyorsanız Büyükçekmece ile Küçükçekmece arasında bir Yarımburgaz mağarası var. E, orayı da bir öğrenciler buluyor. Keşfe çıkmışlar okuldan çıkınca. Oranın yeni bir mağara olduğunu falan buluyorlar arkadaşlar. E, Türkiye'de ise ilk yerleşimin, Anadolu'daki ilk yerleşimin olduğu yer Karain mağarasıdır. İnsanın ilk oradan ortaya çıktığı, yani Anadolu'daki ilk insanın oraya yerleştiği düşünülüyor. Çağ biraz ilerledi. Cilalı taş diye bir döneme geçtiler. Cilalı taştan kastımız taşı arkadaşlar işlemeye başladılar. Ayrıyetten de bu taşları ince ince işledikçe dediler ki bayağı bir keskin alet vesaire, doğada tarım yapmayı öğrendiler. Cilalı taş devrinde havalar ısındı. Doğadaki buzlar çözüldü. Toprak ortaya çıkınca bunlar bu sefer mağaralardan aşağılara inmeye başladılar. Ve kendilerine has çadırlar, basit evler yapmaya başladılar arkadaşlar. Ve dikkat edin, artık ne var? Bir öküz var, bir saban var. Yani cilalı taş devrinde ne başladı? Tarım başladı. Arkadaşlar tarımla birlikte insanlar topraklarını koruyup kollamak için. Mesela gece ne yapıyor? Domuz iniyor tarlalara. Hiç biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle mısır tarlalarına falan domuzlar iner. Gece ateş falan yakarlar köylerde, bu çok olur. E o dönem ne yapacaksın? Tarlanı koruman gerekiyor. O yüzden tarlayı korumak için, leyleklerden korumak için, şeylerden, kargalardan korumak için değil mi? O yüzden evlerini e, ekip biçtikleri arsaların yakınına yapmaya başladılar. Yani yerleşik hayata geçiş başlamıştır. Cilalı taş devriyle birlikte insanlar üretime başlamış, ürettikleri mekanları korumak için de evler yaptılar ve arkadaşlar artık yerleşik hayata da geçtiler. Ve dikkat edin, tarlanın, arazinin hemen yanında ne var? Su var. Yani ilk yerleşimler için insanlar neyi seçecek? Su yerlerini seçecekler. Unutmuyoruz, cilalı taş devriyle birlikte insanlar tarım yapmaya başladılar. Tarım yaptıkları için bakın bu tarım malzemeleri toplayıp saklamak için de yerler yaptılar. E, burayı koruyup kollamak için de kendilerine evler yaptılar. Yani yerleşik hayat başladı. Peki tarımdan sonra o dönem tabii ki hortum mortum falan bulunmamış, daha icat edilmemiş. Tarlanı ne yapman gerekiyor? Sulaman gerekiyor. E, artezyen kaynak diye bir şey de bilmiyorsun. Tulumbayı da bilmiyorsun. Ne yapmışlar? İlk yerleşim yerleri hep su kenarlarına, su çevrelerine yapılmıştır. Yani bundan sonra Cilalı Taş Devri'nden sonra yerleşim yerlerini seçerken sulak alanlar, akarsu, göl kenarları ve verimli topraklar tercih edilmiştir. Tamam.
Ne yaptı bak, birazcık da olsa yerleşim şeklimiz Cilalı Taş devrinde değişti. Bu arkadaşlar gördüğünüz <laughs> TOKİ toplu konutu gibi gelebilir. Ee, Çatalhöyük'teki, Konya Çatalhöyük'te e, ilk şehir yerleşmesi. Anadolu'daki artık şehirleşmeye başladılar bakın. Tarım alanlarını biraz dışarı bıraktılar. Hepsi bir araya toplanmaya başladılar. Hocam evlerin çatıları yok. Kapıların girişleri yok. Bakın binalara. Bak, aa, yok. Burada da yok, orada da yok. E sokaklar çok dar. Niçin böyle bir şey yapmışlar? Arkadaşlar ilk insanlar yerleşime geçtiklerinde o dönem doğada mamutlar falan var. Yani iri hayvanlar var. Tehlikeli hayvanlar var. Kendilerini korumak için şu orta kısmı boş bırakıp çevresine dip dibe dip dibe dip dibe yapışık evler yapmışlar. Hocam nereden yürüyorlar? Dikkat et çatılarına. Çatıların üstünden yürüyorlar arkadaşlar. Kapılar da çatının üstündendir. Bak kapı, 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 kapı. Altta kapı yok. Neden? Vahşi hayvanların evlerine girmesinden korktukları için, kendilerini korumak için böyle bir yapı yaptılar. E, dersin sonuna e, Çatalhöyük'le ilgili bir video bırakacağım. Oradan ayrıntılı bir şekilde incelersiniz. E, Maynard diye bir kadın var. O Çatalhöyük'le ilgili kazı yapıyor. Çok güzel anlatmış Çatalhöyük'ü. Oradan da e, bunu takip edebilirsiniz. Çatalhöyük Anadolu'daki ilk kent yani şehir yerleşmesidir. Tamam. Bak ev mimarilerimizde ne oldu? Değişmeye başladı. Ve iklim elverişli, toprak verimli, akarsu var. Oh, o yüzden de ne yaptılar? Çatalhöyük'ü kurdular. Tamam. İklim elverişli, toprak güzel, akarsu şahane, dibinde akıyor ve buraya da hemen ne yapmışlar? Yerleşimi kurmuşlar. Cilalı Taş devrinde yapılmıştır Çatalhöyük. Sonra insanlar deniz kenarlarına kuruluyor ya. Tarım yapmıştık biz. Cilalı Taş devrinde tarım yaptık. Ürettiğimiz ürünleri satmamız gerekiyordu. İnsanlar ürettikleri ürünü satmak için, başka bölgelere taşımak için deniz kenarlarına gittiler. Ve ticaret gelişti arkadaşlar. Ticaretin gelişmesiyle birlikte liman kentleri yani deniz kenarına yerleşmek önemli oldu. Önceden denizden menizden falan korkuyorlardı ya da orada tarım yapılamadığı için, herhangi bir şey yapılamadığı için yerleşmiyorlardı. Ama artık ticaretin gelişmesiyle birlikte deniz kenarları yani liman şehirleri de önem kazanmıştır. Dikkat et, ticari hayatta yerleşmemi etkiledi. O zaman gelin topluca şöyle hep toptan bakalım. Geçmişte yerleşmeyi neler etkilemiş? İklimin elverişli olması, Avcılık ve toplayıcılığın yapıldığı, yapılabildiği yerler değil mi? Mağarayı seçerken oraları seçiyordum. Güvenliğin sağlanabildiği yerler. Çatalhöyük'te ne yaptık? Güvenli yeri yaptık. Sonra mağaralara yerleştirdik. Neden? Güvenli yer olduğu için. Tarımın yapıldığı yerleri seçtiler. Hayvancılığın yapıldığı yerleri seçtiler. Ve ticaretin geliştiği yerleri seçtiler. Bakın geçmişte insanlar, dikkat edin, aman burada eğitim çok iyi oraya yerleşelim demiş mi? Hayır. Burada sağlık merkezleri çok iyi yerleşelim dedi mi? Hayır. Aman burada turizm yapılıyor buraya yerleşelim var mı? Yok. Bakın geçmişteki insanların yerleşmesi daha çok doğal faktörlere bağlı. Tamam? Devam edelim, günümüze bakalım. Bir anda çağ atladık, farkında mısınız? Yani az önce gördüğümüz küçük Çatalhöyük toplu konutlarından double double büyük toplu konutlara geçiş yaptık. Bakalım günümüzde yerleşmeyi neler etkileyecek? Arkadaşlar her sistemin bir sonu vardır. Zaman her şeyi değiştirir. Evet, zaman göreceli bir kavramdır ama şöyle bir gerçeği var. Her şey zamanla değişiyor. Yani yenilenmek zorundayız. Doğada, insan da bunu kendisinde gerekli görmeli. Bakalım zamanla ne olmuş? İş imkanı iyi olan yerlere gitmeye başladık. Değil mi? Şehir merkezlerine gidilmeye başlandı. Sağlık imkanlarının iyi olduğu yerler, eğitim imkanlarının iyi olduğu yerler, sosyal faaliyetlerin geliştiği yerler ve ulaşım imkanlarının iyi olduğu yerlere yerleşmeye başladık. Bakın ilk çağdaki insanlarla, ilk çağ demeyeyim de e, taş devrindeki insanlarla günümüzdeki insanların yerleşim seçme yerlerinde bakın hiç var mı hayvanların olduğu yere yakın yere gidelim? Tarımın olduğu yere yakın yere gidelim diye bir şey var mı? Yok. İş imkanının iyi olduğu, sağlık, eğitim, sosyal faaliyet ve ulaşımın olduğu yerlere doğru göçler yaşanmış. Yani böyle yerler yerleşim yeri olarak seçilmiş. Dünyada nüfus dağılışını şöyle bir inceleyelim. Bir dakika kadar bir bakın. E, grafiğe baktığımızda e, koyu renkler, yani kırmızıların ağırlıklı, ağırlıklı olduğu yerler nüfusun fazla olduğu yerleri gösteriyor. O zaman baktığımızda bakın Avrupa'nın kuzey kısımları ve orta kısmı çok yoğun. Avrupa'nın geneli de yoğun gerçeği. Türkiye'nin Anadolu Yarımadası'nın bulunduğu yer yoğun nüfuslu. E, Hindistan çevresinin bulunduğu, yani Asya'nın güney kısımları yoğun nüfuslu. Asya kıtasının güneydoğu, yani e, Japonya, Çin e, ve Tayland gibi yerlerin bulunduğu yerler yoğun nüfuslu. Amerika kıtasına baktığımızda Kuzey Amerika'nın doğu kısımları değil mi? E, Güney Amerika'nın da genelde sahil kısımlarının yoğun nüfuslu olduğunu görüyoruz. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın hocam bu taraflar yerleşim yok. Burası çöl alanları. Çölde yerleşim olmaz değil mi? Çok zor şartları. Bakın şurada bir şey, böyle incecik damar gibi bir şey var. Arkadaşlar burası Nil Nehri. Nil Nehri'nin çevresine insanlar yerleşmiş çünkü su var. Sulak alanın olduğu yerlerde nüfus nasıldır? Yoğundur. Bakın Grönland. Burası Grönland.
Ee, buranın e, olduğu yerlerde, özür dilerim, burası Grönland, burası buzullarla kaplı değil mi? Burası Antarktika kıtası. E, Antarktika kıtasının olduğu yerlerde buzullarla kaplı. E, buralarda yerleşim var mı? Yok. Bakın Rusya'nın kuzey kısımları, Sibirya'nın olduğu yerler soğuk, yoğun nüfuslu değil. Kuzey Afrika'nın, şey Kuzey Amerika'nın üst kısımları soğuk, yerleşim yok. Hocam Avustralya'ya ne oluyor? Avustralya neden bu kadar seyrek nüfuslu? Arkadaşlar Avustralya'nın iç kısmı çöldür. Çöl alanları yağın, yaygın olduğu için sadece şu Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde nüfus yoğundur. Yani iklim de ne yapmış? Nüfusun dağılışını etkilemiş. Dünya haritasına genel olarak baktığımızda altıncı sınıfta size öğretmiştim. Nüfus daha çok orta kuşak kısmında, yani otuz ile altmış derece enlemleri arasında yoğun nüfusludur. Bakın e, kuzey kısmının otuz ile altmışına bir bakın ne kadar yoğun nüfuslu. Bir de e, güney yarımkürenin otuz ile altmışına bakın nasıl yoğun nüfuslu. Ama çöl alanları vesaire nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Kutuplar da biliyorsunuz soğuk çöllerdir. Orası da seyrek nüfusludur. Şimdi geldik Türkiye haritasına. Bir şey daha söyleyeceğim. Dünya haritasına baktığımızda o zaman nüfus her yere eşit dağılmış mı? Hayır. Tamam. Dünya haritasına baktığımızda nüfus her yere eşit dağılmamıştır. Türkiye'ye bakıyorum. Bakın hemen lejantından okuyorum. Koyu kırmızı yerler yoğun nüfuslu yerler. Açık sarı yerler daha seyrek nüfuslu yerler. Bakıyorum seyrek nüfuslu yerler var değil mi? Kalabalık yoğun nüfuslu yerler var. Birbirinin içine girmiş. Bir yer tamamen kıpkırmızı değil. Yani Türkiye'de de nüfus dengeli dağılmıyor arkadaşlar. Peki nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere bakalım. E, iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. Bir doğal unsurlar var, bir de beşeri unsurlar var. Şöyle genel tablo, tabloyu görelim. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Doğal unsur demek kendiliğinden olan Allah vergisi. Beşeri unsursa insanların kendi eliyle yaptığı. Yani beşer demek insan demek. Beşeri unsur da insan eliyle yapılanlar. Bakalım beşeri unsurlarımız nelermiş? Tarım, hayvancılık, ulaşım, ticaret, sanayi, turizm. Doğal unsurlarsa iklim. İnsan iklimi etkileyemez arkadaşlar. Ha, küresel iklim, küresel ısınma sebebiyeti vesaire verebiliriz. Ancak hadi ben burada bir Akdeniz iklimi yapayım, hadi şurayı da bir ılıman okyanus yapayım diyemeyiz değil mi? O yüzden nüfusu etkileyen doğal unsurlar iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, su kaynakları, yeraltı kaynakları ve savunma imkanları bizim neyimiz? Doğal unsurlarımız. Tekrar tabloya baktığımda nüfusu etkileyen iki faktör var. Doğal unsurlar, beşeri unsurlar. Doğal kendiliğinden Allah vergisi oluşan dedik. Beşerse insan yapımı dedik. Devam edelim.
Bakın, turizm beşeri bir faktördür değil mi? Yani insan yapımı. E, ulaşım, bu da e, beşeri bir faktör. Üniversitede kuruyorum, eğitim veriyorum, bu da beşeri bir faktör. Fabrikalar kurdum, sanayi geliştirdim. Yine beşeri faktör. Sağlık, ticaret, bunların hepsi beşeri faktörlerdir arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte Türkiye'de bazı şehirlere bakalım. Nüfusları yoğun mu? Yoğunsa neden yoğun? Doğal faktör mü, beşeri faktör mü? Seyrekse neden diye birlikte bakalım. Hatay, Türkiye'nin güneyinde arkadaşlar. Akdeniz iklimi görülüyor. Amik Ovası vardır. Bak, ova, ovalık alanda tarım yapılır, nüfusu çoktur. Ovayı insan mı yarattı yoksa Allah mı yarattı? Allah yarattı. O yüzden doğal bir faktördür. Ardahan yükseltisi çok, dağlar çok fazla var. Engebeli, aşağılı, yukarılı. Kışları sert geçiyor. Böyle bir yerde yaşam zordur. altıncı sınıfta bunu çok söylemiştik hatırlıyorsanız. Dünya üzerinde insanlar orta kuşaklara yerleşmişler. Sebep iklimin ılıman olması. İnsanlar genelde düz yerlere yerleşmişler. Çünkü tarım imkanlarının daha iyi olmasıydı. Şimdi dağlık bir yer, engebeli bir yer. Burada nüfus nasıl? Azdır. Sebep doğal faktördür. Ankara idari olarak bizim başkentimizdir. Eğitim ve kültür şehridir. Nüfusu o zaman nasıldır Ankara'nın? Çoktur. Peki beşer, beşeri mi, doğal mı? Beşeri faktör arkadaşlar. Başkenti çünkü biz insanlar biz insanlar Ankara'yı başkent olarak belirledik. Ee, şu, şu konuda bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de nüfusu en yoğun olan üç il sıralamasını veriyorum. bir. İstanbul, iki. Ankara, üç. İzmir'dir. bir. İstanbul, iki. Ankara, üç. İzmir'dir. Hakkari. Sanayi faaliyetleri gelişmemiş. Arkadaşlar Hakkari'nin iklimi falan da uygun değil. Ama bu tablo bize sanayisi gelişmemiş diyor. Sanayi insanlar yapıyor ya. E insanlar oraya gitmemiş. Sanayi faaliyetleri yok. O yüzden nüfus az ve beşeri faktördür. Edirne, Balkanların geçiş yolu üzerinde. Yani ulaşımı var. Ulaşım olduğu için nüfusu nasıl? Yoğun. Hangi faktör etkili? Beşeri faktör. Antalya bizim turistik yerimiz. Turizmi insanlar yapıyor. E, insanların olduğu yerde nüfus çoktur. Beşeri faktördür. Kastamonu dağlık bir yer. Bitki örtüsü sık ormanlardan oluşuyor. Ormanı ben yapmadım değil mi? Yani bitki örtüsünü ben yapmadım. Dağları da ben yapmadım. Nüfusu az ve burada da hangi faktör etkili? Doğal faktör etkilidir. Şimdi soru cevap kısmımıza geçelim. İklim her dönem yerleşmeyi etkileyen bir unsur olmuştur. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız eski çağdaki insanları da iklim etkilemişti. Isınınca aşağılara indiler. Günümüzde de insanlar orta kuşakta iklimin ılıman olduğu yerlerde yaşıyor diyorduk. O yüzden de iklim iki dönemde de ne yapıyor? Yerleşmeyi etkiliyor. Doğru yani.
Yontma taş devrinde iş imkanının iyi olduğu yerler yerleşim yeri olarak seçilmiştir. Yontma taşta iş imkanı mı vardı arkadaşlar? Adamlar neyle geçiniyordu? Toplayıcılık ve avcı, avcılıkla. Yerleşmeleri seçerken daha çok av hayvanlarına yakın yerleri seçiyorduk. O yüzden bu önermemiz yanlıştır. Cilalı taş devrinde tarımla beraber toprakların verimli olduğu yerler yerleşim yeri olarak seçilmeye başlamıştır. Evet, cilalı taşla birlikte tarıma geçtim, yerleşik hayata geçtim ve verimli toprakları seçtim. Doğru bir önermedir. Sanayi yerleşmeyi etkileyen doğal sebeplerden birisidir. Sanayiyi insanlar yapıyor mu? Yapıyor. İnsanın yaptığı doğal mıydı, beşer miydi? Beşeriydi. O yüzden bu kavramımız yanlış. Sanayi yerleşimi etkileyen doğal sebeplerden birisi değildir. Beşeri sebeplerden birisidir. Hakkari'nin dağlık olması nüfus ve yerleşmeyi olumlu etkilemiştir. Arkadaşlar dağlık yerlere kolay kolay yerleşmeyiz. O yüzden olumlu etkilemez, olumsuz etkiler. Zonguldak'ta maden çıkarılması nüfusu olumlu yönde etkilemiştir. Arkadaşlar madencilik yapıyorum. Beşeri bir faktör, para kazanıyorum. Beşeri faktörün olduğu yerde nüfus artar mı? Artar. Doğru. Bir testimiz var, onu da yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden biri değildir? Bitki örtüsü doğal faktör değil mi? Cevabımızı bulduk aslında ama diğer şıklara da bakalım. Tarım insanlar yapıyor, beşer. Ulaşım insanlar yapıyor, beşer. Hayvancılık insanlar yapıyor, beşer. Ama bitki örtüsü doğada kendiliğinden var. Bu da nedir? Doğal faktördür. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.